Herkese merhaba, ben Begüm. Ocak ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim size. Toplamda altı kitap okudum fakat ilk üçünü hemen size hızlı hızlı gösterip diğer üçüne geçmek istiyorum. Çünkü uzun uzun bahsetmek istediğim üç kitap var bu ay okuduğum kitaplar arasında. Şimdi ilk olarak Jack London'ın Vahşetin Çağrısı isimli bu kitabını okudum. Jack London sevdiğim bir yazar ve diğer kitaplarını da çok severek okumuştum. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Fakat bu kitabı okurken hiç keyif almadım diyebilirim. Çünkü kitaba başladığım andan bitirdiğim ana kadar Beyaz Diş'i ikinci kez okuyormuşum gibi hissettim. Ee, dediğim gibi Beyaz Diş'i okumamış olsaydım eğer bu kitabı sevebilirdim. Fakat e, eğer siz hiç Jack London kitabı okumadıysanız mesela, özellikle yaşınız biraz gençse, mesela liseye gidiyorsanız ya da ortaokul yıllarındaysanız bile bu kitabı alıp okuyabilirsiniz ve çok da seversiniz. Benim sorunum Beyaz Diş'i okumuş olmamdı. E, bu nedenle çok keyif almadım diyebilirim. E, bu kitap e, konu itibariyle de anlatım bakımından da her açıdan Beyaz Diş'e çok benziyordu. Eğer bir okuma sıralaması yapacaksınız kesinlikle bu kitaptan başlamanızı öneriyorum. E, sonrasında bir şiir kitabı okudum. Beni takip edenler bilirler. Ben e, neredeyse hiç şiir kitabı okumuyorum. Şiir okumuyorum. E, bu anlamda hem kitaplığım eksik hem ben eksiğim. E, şimdiye kadar çektiğim videoların belki hiçbirinde bir şiir kitabından bahsetmemiş olabilirim size. Fakat bu ay Ahmet Telli'nin Su Çürüdü isimli kitabını okudum ve inanılmaz severek okudum. E, kitaplığımda vardı bir de bu kitap benim. Yani o kadar ilgisizim ki varlığını bile unutmuşum kitabın. E, kitabı okurken şunu fark ettim. Çok romantik ya da melankolik değil de yazılan e, şiirler. Daha çok evet bu gerçek, bu böyle dedirten cinstendi. E, sevdiğim birkaç şiiri paylaşayım sizinle. Acıya alışılmaz, e, Soluk Soluğa ve kitabı ismini veren Su Çürüdü isim, e, isimli şiirlerini çok beğendim. Bu arada Ahmet Telli'yi seviyorsanız, takip ediyorsanız on yedi Şubat'ta Ankara Kitap Fuarı'nda olacak. Ben gelecek miyim emin değilim, bilmiyorum. Fakat e, eğer takip ediyorsanız on yedi Şubat'ta kitaplarını imzalatmak üzere Ahmet Telli ile görüşebilirsiniz. Sonrasında bir Murakami kitabı okudum. E, Tuhaf Kütüphane isimli bu kitabı okudum. Gerçekten de tuhaf bir hikayeydi. E, ilk defa okuduğum Murakami kitabıydı. Başlangıç için doğru bir kitap olmadığını biliyorum. E, bir Q seksen dördü okuyacaktım. Hatta ondan önce Sahilde Kafka'yı okuyacaktım. Fakat e, onları okuyacak kadar vaktim yok bu ara. Yani çok fazla okuma grubum ve iki ay sonra okuyacağım kitaplar bile şimdiden belli olduğu için e, gidip listemde olmayan bir kitabı alacak zamanım yoktu. O yüzden sadece tanışmak için ne anlatıyor, nasıl bir yazım tekniği var da bu kadar seviliyor diye merakımı gidermek için gidip bu kita-, kitabı kütüphaneden aldım. Ve bitirdiğimde şöyle söyledim. İyi ki kütüphaneden almışım. Yani otuz liraya satılıyor ve üzülürdüm sanırım bu kitabı otuz lira vermiş olsaydım. Hiç keyif almadım. altmış sayfalık bir kitap. E, fakat otuz sayfa okuyorsunuz. E, kalan otuz sayfası illüstrasyonlardan oluşuyor ve çok da başarılıydı. Çok beğendim ben bu çizimleri. Osmanlı İmparatorluğu'nda vergi nasıl tahsil ediliyordu diye merak eden bir genç kütüphaneye gidiyor ve kütüphanede onun başına gelenleri okuyorsunuz. Konusu itibariyle de e, anlatım şekli itibariyle de farklıydı. Benim okuma e, Alışkanlıklarımın dışında olan bir türdü fakat okumaya devam edeceğim. Yani bu kitabı sevmedim diye okumayı bırakmayacağım. E, sonrasında sevdiğim üç kitaptan bahsedeyim size. Bunlardan biri Durgundon. Durgundon serisinin birinci cildini okuduk. E, bir okuma grubumuz var bu kitapla ilgili ve şunu herhalde söyleyebilirim arkadaşlarım adına da. Kitabı okuyan herkes çok beğendi. Ben dahil muazzam keyif alarak okuyoruz bu kitabı. Bu kitap bir epik roman ve çok fazla savaş sahnesi var. Savaş sahnelerinin e, betimlenişi, anlatılışı o kadar başarılıydı ki yani gözünüzde canlandırabiliyorsunuz o sahneleri. İnsanların durumu, yaralı askerlerin durumu, köylülerin durumu, aile ilişkileri inanılmaz e, gözünüzde canlandırabileceğiniz kadar iyi anlatılmıştı. Tıpkı Yaşar Kemal gibi. Zaten Rus edebiyatının Yaşar Kemal'i olarak bahsediliyor bu yazardan. Bu kitapta çok farklı bir şey var. Şimdi kitap bölümlerden oluşuyor ve her bölümün başında bir betimleme var. Yani bir olay e, anlatılıyor. Bir doğa tasviri yapılıyor bölüm başında. Mesela işte fırtınadan bahsediliyor. Havanın ne kadar kapalı olduğundan, rüzgarın ne kadar şiddetli olduğundan örnek veriyorum. O tabii benim gibi böyle düz düz anlatmıyor. E, bu betimlemeleri, tasvirleri yaptıktan sonra o bölümün devam eden sayfalarında felaketler meydana geliyor. Farklı bir bölümde yine bir e, hava olayı, doğa olayı tasvir ediliyor. İşte atıyorum e, havanın ne kadar güzel olduğundan, gökyüzünün ne kadar açık olduğundan, kuşlardan, ağaçlardan bahsediyor. Ve o bölümün devamında güzel olaylar oluyor. E, bu tasvirlerin ve devamında gelen olay örgüsünün bütünleşmiş olması muazzam bir şey ve çok farklı bir şey, karşılaşmadığım bir şey. Bu ilişkilendirmeyi ben çok sevdim bu kitapta. Eğer Rus edebiyatı okumayı seviyorsanız, Rus klasiklerini okumayı seviyorsanız kesinlikle bu kitaba bir dönüp bakın. Bu arada bana bu kitabın çevirisiyle ilgili çok fazla soru geldi. O yüzden bunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Şimdi bendeki bu kitap Yordam Edebiyat'tan. Ben kutulu ve takım olarak almıştım şu seti. Kitabın Türkçeleştirmesini yapan Mete Ergin ve Gani Yener, Rusça aslından karşılaştıran da Hasan Ali Ediz. İnanılmaz güzel bir çeviri var. Şimdi ben bu kitabı okumaya başladığımda farklı bir çevirisiyle karşılaştırmalı olarak okudum birkaç bölümü. Ve şunu fark ettim, bu kitabın çevirisi daha iyi. Diğer çevirilere baktığımda da yani cümleler aynı, aynı şeyi size anlatıyor. E, fakat işte o cümleler birleştiği zaman kafanızda uyanan o duygu ya da işte gözünüzde canlanan o sahne aynı değil. Bu kitabı okuduğunuzda gözünüzde canlanan sahne daha gerçekçi. Bu nedenle çevirisinin daha iyi olduğunu söyleyebilirim. E, gönül rahatlığıyla alıp okuyabilirsiniz bu çeviriyi. Sonrasında bu ay okuduğum kitaplar arasında sanırım en çok beni e, duygulandıran, etkileyen, belki de ağlatan kitap. Aziz Nesin'in Böyle Gelmiş Böyle Gitmez serisinin birinci kitabı olan Yol. E, bu kitap Aziz Nesin'in kendi hayatını anlattığı bir serinin ilk kitabı. Daha önce de söylemiştim. E, bu kitapla ilgili anlatacak çok fazla şeyim var. Herhalde burada bir oturup bir saatlik video çekebilirim. Sadece bu kitaptan bahsettiğim bir video olabilir.
E, fakat bunu yapmayacağım. Aziz Nesin'le ilgili bir video çekeceğim. Çünkü e, Aziz Nesin bu kitapta on iki yaşına kadar olan hayatını anlat-, anlatıyor. Yani hayatının sadece o bölümünü anlatıyor. Ve ben burada bu kitaptan detaylı olarak bahsedersem biraz kopukluk olabilir. Ben sizin Aziz Nesin'le ilgili bilgileri sırayla dinlemenizi istiyorum benden. Dolayısıyla bu kitapla ilgili çok fazla bilgi vermeyeceğim. E, fakat çok duygulanarak okuduğumu söyleyebilirim bu kitabı. Çünkü, e, yoğunluklu olarak çocukluğundan, annesinden, babasından, aile yaşantısından bahsediyor. Kitap iki bölümden oluşuyor ve ilk bölüm bu şekilde geçiyor. E, bu bölümlerde o kadar çok duygu dolu sahne var ki, yani bir kere çok fazla parasızlıkla, e, mücadele etmiş ailesi ve Aziz Nesin kendisi. E, sonrasında eğitim hayatına geçtiğinde yine onu bekleyen çok fazla zorluk var. E, bu nedenle işte bir çocuğun gözünden, yani bir çocuğun duygularını okurken zaten herhalde etkilenmeyen insan yoktur. Fakat, e, gerçek, yani kurgu olmaması sebebiyle beni biraz daha etkileyen bir kitap. Aziz Nesin bin dokuz yüz on beş doğumlu. Dolayısıyla çocukluğunun önemli bir kısmı, e, milli mücadele döneminde ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında geçiyor. Yani bu kitabı Aziz Nesin'i seviyorsanız eğer, ona değer veriyorsanız hayatını yakından öğrenmek için okuyabilirsiniz ki bence Aziz Nesin'e değer veriyorsanız eğer bu kitabı mutlaka okuyun. E, hakkında fikriniz yoksa en azından konuşmadan önce, Aziz Nesin hakkında konuşmadan önce edinilmesi gereken çok fazla bilgi olduğunu düşünüyorum bu kitapta. E, bence bir dönem kitabı. Bu nedenle dönemi öğrenmek için, milli mücadele döneminde halkın yaşantısını öğrenmek için okuyabilirsiniz. Çünkü biz milli mücadele dönemiyle ilgili kitaplar okuyoruz. Fakat genelde aydınların gözünden ya da tarihçilerin gözünden anlatılır. Bu kitapta anlatılanların hepsi gerçek ve o dönemde yaşayan, e, gariban bir halk, yani gariban bir ailenin bireylerinin gözünden dinliyorsunuz dönemi. Dolayısıyla anlatılanların hem çok gerçek olduğunu düşünüyorum, hem, e, rehber olduğunu düşünüyorum. Belki bir kaynak olarak bile değerlendirilebilir Aziz Nesin'in, e, çocukluğunu anlattığı bu sahneler. Eğitim hayatıyla ilgili çok hoş sahneler vardı. Gülümsüyorsunuz ama, e, böyle ne güzel bir hayatı olmuş bu adamın, ne kadar eğlenceliymiş diyebileceğiniz bir hayat yok. E, daha çok, e, duygulanacağınız sahneler var. E, serinin ikinci kitabı olan, görebiliyor musunuz bilmiyorum. E, şurada Yokuşun Başı ve Yokuş Yukarı kitaplarını, e, Şubat ayında muhakkak okuyacağım. Onlardan da bir sonraki ay okuduğum kitaplar videosunda detaylı olarak bahsedeceğim size. Sonrasında dünya edebiyatının gelmiş geçmiş en iyi romanlarından biri olarak kabul edilen, e, Tolstoy'un ölürken yanında bulundurduğu iddia edilen Karamazov Kardeşler. Virginia Woolf da bu kitapla ilgili olarak hayatı öğrenmek istiyorsanız Karamazov Kardeşleri okuyun demiş. Çok da güzel söylemiş bence. Hayatla ilgili çok fazla şey barındıran bir kitaptı bu. Ee, şimdi biz bu kitabı bir okuma grubuyla okuduk. Yaklaşık on on beş kişilik bir grubumuz vardı. Öncelikle unutmadan şunu söyleyeyim. Hepimizin ortak kanaati bu kitabı İş Bankası Kültür Yayınları'ndan okumayın. Ee, çeviriyle ilgili sıkıntılar vardı. Yani cümle cümle değil. E, fakat bütünde baktığınız zaman bir sıkıntı vardı. Biz, e, çok beğenmedik bu kitabın çevirisini.
E, benim elimde farklı bir kaynak yok. Yani karşılaştırmalı bir okuma yapamadım. Fakat kitapçıya gidip baktığınızda Can Yayınları ile karşılaştırmalı olarak bakabilirsiniz. Çünkü bana en çok önerilen kitabı okumaya başlamadan önce Can Yayınları çevirisiydi. Ee, şimdi kitap Karamazov Kardeşler, Dostoyevski'nin yazdığı son roman, bin sekiz yüz seksen bir yılında yazılmış, vefatından hemen önce. Dolayısıyla Dostoyevski'nin hayatından, ruhundan en fazla şey barındıran kitap olduğunu söyleyebilirim. Bir kere Dostoyevski'nin ideolojileri güçlü olarak bu kitapta yer alıyordu. Milliyetçi görüşleri çok fazla yer alıyordu Dostoyevski'nin. Yani hem Türklere karşı, Fransızlara karşı, Almanlara karşı ama en çok Türklere karşı çok yoğun göndermeler vardı. Bunun dışında Dostoyevski'nin ölümüne yakın zamanlarda daha inançlı bir insan haline geldiği söylenir. Bunun yansımalarını da bu kitapta görebiliyorsunuz. Kitapta çok fazla e, kiliseyle ilgili konuşmalar var. Yani kilisenin içinde geçen e, diyaloglar var. Onun dışında e, düşünceler var. Mesela bir bölüm var. Muazzam bir bölümde. O kadar etkilenerek okudum ki Büyük Engizisyoncu bölümün adı. Bendeki kitapta üç yüz yirmi sekizinci sayfa. E, bu bölümü işaretledim. İki kere okudum ve sonra dönüp tekrar okuyacağım. Yani çok güçlü bir metinde, uzun bir bölümdü. E, fakat çok güçlüydü dediğim gibi. Yani tekrar tekrar okumalık bir bölüm. E, bu bölümde inançların insan hayatına, yani toplum düzenine etkisini okuyorsunuz. Kilisenin toplum düzenini üzerindeki gücünü okuyorsunuz. E, dünyada tüm bunlar yaşanırken, e, yüzyıllar önce de bugün de yaşanırken çocukların konumunu okuyorsunuz. Yani çocuklar ne durumda, nasıl bir yerde yer alıyorlar, nasıl bir muameleye tabi tutuluyorlar ve neden bu haksızlık çocuklara yapılıyor? Yani o kadar fazla altını çizeceğiniz, tekrar tekrar okumak isteyeceğiniz satır var ki inanamayacaksınız okuduğunuzda. E, kalın olması sebebiyle biraz gözünüzü korkutuyor olabilir. Yor-, yoran da bir kitap çünkü. E, ben yaklaşık on beş on altı günde okudum bu kitabı ve bunun çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani bu kitabı okumak istiyorsanız eğer kendinize bir zaman yaratın ve bir hafta içinde belki kitabı bitirmeye çalışın. E, felsefi derinliği yoğun olan bir kitap, e, anlatımı da güçlü bir kitap e, ve çok fazla karakter olan bir kitap. Yani kitabı ne kadar uzun sürede okursanız o kadar kitaptan kopma ihtimaliniz artar. E, dolayısıyla zaman yaratıp kitaba ilgi gösterip bir haftada beş altı günde kitabı okursanız daha verimli olabilir diye düşünüyorum. E, genel anlamda Karamazov Kardeşler'le ilgili söylenen her şeye katılıyorum. Çok iyi bir kitap olduğunu düşünüyorum. E, fakat şuna katılmıyorum. Dostoyevski'nin başyapıtı olduğu iddia ediliyor bu kitabın. E, yani dünya edebiyatı için bir başyapıt olabilir fakat bence Dostoyevski'nin yazdığı en iyi kitap Yer Altından Notlar'dır. E, o kitabın çok başka bir anlamı var bende. Neden bilmiyorum ama çok etkilenmiştim o kitaptan. E, insan psikolojisiyle ilgili, e, ruhumuzun derinlikleriyle ilgili, karanlık taraflarımızla ilgili, insan ilişkileriyle ilgili, ikiyüzlülükle ilgili bence muhteşem bir kitaptı Yer Altından Notlar. E, ama muhakkak e, tüm kitapları elbette okunmalı. Toplamda altı kitap okudum. Şöyle bir altı kitaptı. E, birçoğunu da çok severek okuduğumu söyleyebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.